Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Çok geldi arkadaşlar, almayacağım. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, Tılsım beşlisi, kule kartı, kupa ikilisi, kılıç dokuzlusu ve kılıç ası. Şimdi sevgili yengeç burçları, burada son 5 aylık süreçten bu yana yaşadığınız bir kaybın, yaşadığınız bir hayal kırıklığının etkisinin devam ettiği görülüyor. Bu durum sizin uykularınızı kaçırıyor. Yani artık geleceğiniz için ne yapacağınızı, nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmediğiniz, bu işin içinden nasıl çıkacağını bilmediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bu bir aldatılma durumu da olabilir, ilişkinize dair, evliliğinize dair ya da beklenmedik bir iş kaybı, beklenmedik bir para kaybı sonucunda yaşadığınız maddi sıkıntılar da olabilir. Burada iki ayrı enerji aldım. İkisini de yorumluyorum arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Bu durumla ilgili, bu zorlukla ilgili özellikle de Kova, terazi, ikizler etkili bir kişiden alacağınız manevi bir destekle, bir yol göstermek, akıl almak, bir çözüm yolu bulmak gibi manevi destekle siz bu sorundan bir, yani kılıç misali kesin bir şekilde geride bırakarak hayatınıza devam edeceksiniz. Yani burada artık kılıç dokuzlusuyla beraber sizin uykularınızı kaçıran, size gözyaşı döktüren bu durum ya da durumlarla ilgili bir özgürleşme enerjisi var. Bu bir ikili ilişki ise bir aldatılma, bir kandırılma uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Burada artık bu kişiyi tamamen geride bırakmaya dair de bir karar alabilirsiniz ki kule kartı aynı zamanda duyguların bastırılmasını da ifade eder. Yani burada öfke, kızgınlık duygularınızı bastırıyor olabilirsiniz. Duygusal anlamda da bir şifalanma, iyileşme enerjisi var. Yani artık bir şeyleri duygularınızda da zihninizde de net bir şekilde bitireceksiniz. Sevgili yengeç burçları, bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, tılsıması.
Gelecek olan bir haber var. Burada özellikle de iş haberi bekleyen sevgili yengeç burçları çok güzel bir başlangıç enerjisi var ve bu uzun vadeli bir başlangıç enerjisi olacak. Buradan maddi manevi emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz, kazanç olarak gelirinizin artacağı da bir etki var. Son bir kart çekmek istiyorum. Burası için evet, değnek 8'lisi. Yani arkadaşlar burada çok böyle bir hızlı şekilde toparlanma enerjisi var. Alacağınız haberler, yaşayacağınız gelişmeler, yaşayacağınız farkındalıklar. Artık diyorsunuz ki ben maddi ya da manevi fark etmeksizin yaşadığım geride kaldı. Artık önüme bakmak istiyorum. Artık karşıma çıkan fırsatları değerlendirmek istiyorum. Artık hayatımı toparlamak istiyorum. Bu bir kısmınız için direndiğiniz bir toksik ilişkinin bitmesi de olabilir. Yani her seferinde sizin emeklerinizle maddi ya da manevi fark etmeksizin sizin emeklerinizle sürdürülen bir evlilik, bir ilişkinin bitmesi de olabilir. Çünkü burada bir özgürleşme enerjisi var. Ruhsal anlamda, duygusal anlamda. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek dedim ve tılsım altılısı ermiş kartı kendine attı. Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir para sonunda gelecek arkadaşlar. Özellikle de toprak etkili bir kişiden beklediğiniz bir desteğin gelmesi var. Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden çok güzel bir destek alacaksınız. Aynı zamanda tılsım dörtlüsü ve kupa ası ile beraber bir süredir niyet ettiğiniz bir durumu da gerçekleştirmeye dair harekete geçebilirsiniz. Şimdi burada bir destek dedim arkadaşlar. Bu bir alacak verecek meselesi de olabilir. Yani bir alacağınız vardır. Onun da artık elinize geçmesi olabilir. Hatta bu durumun uzaması sizi birazcık korkutmuş da olabilir. Acaba paramı geri alabilecek miyim gibi. Kader çarkı, kupa kralı, bir kart daha çekmek istiyorum ve değnek kraliçesi. Arkadaşlar kader çarkı ve kupası çok nadiren yan yana gelen kartlardır. Yani kartlarımız diyor ki çok güzel enerjiler var, sizi hayatınıza saracak. Yani karamsar olduğunuz, kararsız olduğunuz, bitmez dediğiniz, gelmez dediğiniz ne varsa. Yani burada artık çok güzel etkiler alacağınız bir dönem var. Bakın 10 günlük sürece niyet aldık ve kader çarkının sayısal değeri 10'dur arkadaşlar. 10 günlük süreç böyle kırılma noktaları yaşayacağınız bir süreç olacak. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin büyük bir özgürleşme, büyük bir rahatlama ve artık zihninizin netleşmesi. Ne istediğinize net olarak karar vermek.
Burası için bir kart çekmek istiyorum ve kupa sekizlisi. Sizi kıran, sizi üzen bir başkasının etkisi altında kalarak sırtını dönüp giden bir kişiden alacağınız bir adım var. Ama siz bu kişiye sırtınızı tamamen döneceksiniz. Özellikle de yine sizin elementinizden akrep, yengeç, balık, bir de koç, yay, aslan etkili biri olabilir. Ama siz bu kişiye sırtınızı tamamen döneceksiniz sevgili yengeç burçları. Çok kupalar geldi arkadaşlar. Yani geçmiş çok fazla duygularınıza hapsolduğunuz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ki siz bir su elementi burcusunuz, duygusalsınız, duygusal geçmişinizde çok meşgul olursunuz. Yani anılarınız, hatıralarınız, sizi üzen durumlarla ilgili duygusal ya da çok sevindiğiniz durumlarla da ilgili olabilir. Çok fazla duygularınızla hareket eden bir etkidesiniz ve burada da yine duygusal anlamda çok yoğun enerjiler yaşadığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Artık bir denge kurma zamanı diyor kartlar bizlere. Ve tılsım üçlüsü geldi arkadaşlar. Özellikle de beşli vadelerden bu yana terfi, yükselmek, kendi işinizi kurmak, ortaklı iş yapıyorsanız ortaklarınızla verdiğiniz bir mücadele artık bitiyor arkadaşlar. Burada bir zafer, bir takdir edilme, bir başarı, bir ödül enerjisi var ve aynı zamanda bir hayalinizin gerçekleşmesi de var. Bu çok istediğiniz bir şirkete girmek, bir projede yer almak, bir sınavın sonuçlanması, beklediğiniz bir evrağın elinize geçmesi. Ama aynı zamanda burada büyük bir başarıyla beraber bazı kişi ya da kişilere karşı kazanacağınız bir üstünlük enerjisi de var. Özellikle de gizli düşmanlara karşı, yani içten içe size karşı rekabet enerjisi içerisinde olan kişi ya da kişilere karşı. Çok güzel bir zafer enerjisi var. Özellikle de bir evren elinize geçmesi, ortak iş yapan arkadaşlar, buzların erimesi, kimin ne olduğunu görmek, kendi yolunuza bakmak, yani bu da hakkınızı alıp kendi yolunuza, kendi çizginize doğru da ilerleyebilirsiniz. Tılsım Şövalyesi, Azize kartı ve Aşıklar kartı. İlişkisi olmayan sevgili yengeç burçları. Burada toprak etkili bir kişiden alacağınız çok güzel bir adım var. İkizler Burcu da burada enerjisi verdi arkadaşlar. İkizler, Boğa, Başak ve Oğlak etkili bir kişiden alacağınız çok güzel bir adım var. Bu kişi bir süredir sizi izleyen, sizi gözetleyen, doğru zamanı bekleyen bir enerjide ve doğru zamanı düşündüğü bu 10 günlük süreçte de bir adım atacak ki burada gizli bir hayran ortaya çıkacak. Bakın bir süredir niyetini askıya almış, doğru zamanı beklemiş ama artık harekete geçmem gerekiyor dediği bir etki içerisinde olacak. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.